Bir Müslüman oy kullanabilir mi diye sormuş efendim.
Evet. Kimin ne söylediğine bakmadan Allah neyi söylüyor önce ona bakmak gerekir. Bununla beraber Resulullah Efendimiz o emri nasıl uygulamış ona bakıp anlamamız gerekir. Onunla kıyas yapmamız gerekir. Ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Hitap Resulullah Efendimiz'edir. Sahabenle istişare et. Bir konuda karar verdiğinizde artık Rabbi, Rabbine güven ve dayan. Artık onu yerine getir. İstişare et deyince çoğunluk herhangi bir şekilde karar alırsa tamam öyle olsun deyip öyle yapar zaten. Uhud Savaşı'nda zaten öyle olmuştu. Çoğunluk Resulullah Efendimiz'in aslında niyeti düşmanı içeride karşılamaktı ama sahabenin çoğunluğu dışarıda karşılayalım deyince tamam dışarıda karşılayalım dediler. Sonra kendi kendilerine biz yanlış yaptık deyip ya Resulallah vazgeçtik, içeride karşılayalım deyince hayır dedi. Zırhını giymişti zaten. Bir peygamber zırhını giydikten sonra onu soyması, savaşmadan onu soyması doğru değildir, olmaz dedi. İstişare demek, oy kullanmak demek. Çoğunluk ne söylüyorsa öyle olsun demektir. Bu durumda evet, Allah böyle buyurduysa oy bütün milletle bir istişaredir. Herkes oyunu kullanıyor, fikrini beyan etmiş oluyor burada. Aynı şekilde mesela <clears throat> Resulullah Efendimiz'den sonra herhangi bir şekilde hangisi halife seçilecek diye oy kullandılar. Yani biat ettiler. Biat etmek oy kullanmaktır. Benim ben tercih ediyorum bunu. Evet ya da hayır. Bunu halife olarak kabul ediyor musun? Evet ya da hayır demektir. Bu durumda onlar da oy kullanmış. İstişare Allah'ın emri, aynı zamanda biat etmek <clears throat> gene Allah'ın emri, Resulullah Efendimiz'in evet uygulamasıdır ki sahabe böyle yapıyor. Herhangi bir yere bir vali atadığında Resulullah Efendimiz gene sahabesiyle istişare ederdi. Hangisi daha uygun oraya göndereceği yere hangi sahabe daha uygundur diye istişare ediyordu. Onlar da oyunu kullanıyordu. Oy kullandırmış yani. İstişareyi, o biatı sahabe Resulullah Efendimiz'den öğrendi. Yoksa oy kullanmak helal midir, haram midir diye sorulmaz. Fikrini beyan edeceksin. Oyunu kullanacaksın. Ya biat eder ya etmezsin. Ya evet der ya hayır dersin. Ama fikrini beyan etmen lazım. Yoksa sen orada olmamış olursun, kendini yok saymış olursun. Sen kendini yok sayınca senin tercihin dışında birileri kazanır.